Konuyla ilgili sorularınızı cevaplandırmak üzere bir misafir ağırlıyoruz Sabah Ajansı'nda. Profesör Doktor Hürrem Bodur karşımızda. Hürrem Bodur, yayınımıza hoş geldiniz efendim. Günaydın.
Günaydın Erkan Bey, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Aynı zamanda çok eski de bir ahbabımız efendim. Bu fakirin çok yakından tanıdığı birisi olur Profesör Doktor Hürrem Bodur. Efendim şimdi konuyla ilgili kirli bilgi yayanlar da var. Neden Türkiye'de az diye soranlar var. İsterseniz oradan başlayalım. Devlet gizliyor muyu hala yayanlar var. İsterseniz oradan başlayalım.
Türkiye'de vaka sayısı çok şükür ki az. Devlet hiçbir şeyi gizlemiyor. Devlet tedbirleri önceden aldı. Türkiye, bütün Avrupa Birliği olaya bakarken, yani uzaktan seyrederken Türkiye bir takım kısıtlamalar getirdi. Ülkeye gelmesin diye tedbiri önceden aldı. Çok şükür vaka sayısı kısıtlı. Vaka sayıları açıklanıyor. Sayın Sağlık Bakanı tarafından açıklanıyor. Ortaya çıkan bütün vakalar şeffaf bir şekilde açıklanıyor. Hastanelerde hani açıklanmasa bu hastalar sonuç olarak hastanelerde, yoğun bakımlarda yatan hastalar olacak veya ölümler olacak. Böyle bir durum çok şükür söz konusu değil. Tedbirlerimizi aldık ama sıkı bir şekilde tedbirleri almaya devam edeceğiz.
Peki Hürrem Bey, bu konuyla ilgili sosyal mesafelendirme kavramı var. Ne yapalım şimdi, panik, dehşet ve korku da ayrı bir felaket. Yani virüsten korunacağız diye panik, dehşet ve korkuyla milli ekonomimizi, devletimizin diğer menfaatlerini, milletimizin diğer menfaatlerini tehdit eder bir vahim durum da ortada. Neye dikkat etmek lazım?
Maalesef dediğiniz gibi böyle bir sosyal fobi oluşmaya başladı ülkemizde. Burada asıl olan şu: koronavirüsle ilgili hastalık semptomlarını taşıyan, özellikle riskli teması olan, yurt dışından gelmiş veya yurt dışından gelmiş insanlarla son 2 hafta içerisinde teması olan insanların diğer insanlarla bir araya gelmeme konusunda özen göstermeleri gerekecek. Zaten onları devlet memuruysa evlerinizde durun veya işte Umre'den gelenleri biliyorsunuz artık bir karantina kapsamına aldılar. Özellikle hastalık belirtileri olanların maske takmaları, ateşi olan, boğaz ağrısı olan, öksüren, tıksıran insanların etrafa bulaştırmamakla ilgili maske takmaları, sık sık el hijyenine uymaları, kendilerini biraz daha toplumdan ayrı tutmaları, toplu kalabalık olan yerlere, alışveriş merkezlerine, toplu taşıma araçlarıyla seyahatlere, bunlara dikkat etmeleri gerekiyor.
Sağlam olan kişilerin, hastalık almamak adına sağlam olan kişilerin çok fazla panik yapmasına gerek yok. Ama yine de tedbirlerimizi alacağız, el hijyenine uyacağız. İnsanlarla sosyal şeylerimiz, işte tokalaşmak, sarılmak vesaire, biraz daha uzak durmaya çalışacağız. Kalabalık ortamlarda yine de bulunmamaya gayret edeceğiz. Ama bunu böyle bir şey haline getirmenin de bir alemi yok. Normal hayatımıza devam edeceğiz. İşimizi gücümüzü yapacağız. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı şu 14 kural listesi var. Aslında her şeyi çok net olarak açıklıyor. Hangi durumlarda ne yapmamız gerektiğini. Bunlar bütün medyada da paylaşıldı. Her yerde de ulaşılabilecek şeyler. Panik yapmadan, endişe etmeden o kurallara uyup Sağlık Bakanlığı'nın, sağlık otoritelerinin konuyla ilgili uyarılarına dikkat etmek lazım. Açıklamalarına dikkat etmek lazım. Orayı takip etmek lazım. Hem web sitesinden takip etmek lazım, hem görsel basından onları takip etmekte yarar var Erkan Bey.
Profesör Doktor Hürrem Bodur sizinle ve bizimle birlikte enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji anabilim dalı öğretim üyesi. Amerika'da geliştirilen bir aşı bugün ilk kez Washington eyaletinde test edilecekmiş. Herkes bunu soruyor, merak ediyor. Bu konuyla ilgili bilgilerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Aşı geliştirme çalışmaları devam ediyor. Daha önce biliyorsunuz Çin açıkladı böyle bir aşı geliştirmek üzere olduklarını. İşte Temmuz, Ağustos aylarında insanlarda denenebileceği ile ilgili bir takım bilgiler yayınlandı. Daha sonra batılı ilaç üreten şirketler, devletler, bu teknolojiye sahip olan ülkelerde olayın boyutu böyle hızla yayılınca, büyümeye başlayınca onlar da aşı geliştirme ile ilgili bir takım faaliyetler içerisine girdiler. Geliştirdikleri ifade ediliyor. Şimdi bir aşının kitlesel olarak kullanılabilmesi için o aşının etkili olduğu ve güvenilir olduğunun test edilmesi lazım. Şimdi yavaş yavaş o testlere geçmeye başladılar. Salgın devam ediyor. Hani biz bir de zamana karşı da yarışılıyor. Kısa sürede aşı geliştirmek de istiyorlar ama bir defa etkili olması lazım. Onunla ilgili testler, şimdiki yapılan testler onlar ve aşı yaptığınız kişiye zarar vermeyecek. Bunların ölçülmesi gereken bir süreçteyiz. İnşallah kısa bir süre içerisinde bu konuyla ilgili de daha net bilgilere kavuşmuş oluruz.
Diyelim ki yurt dışından bugün geldik. Ne yapmamız lazım, ne yapmamamız lazım? Hızlıca anlatır mısınız bize lütfen?
Evet. Tabii özellikle riskli hastalığın yaygın olarak görüldüğü ülkelerden ülkemize dönmüşsek eğer, bir defa 2 hafta süreyle kendimizi izole edeceğiz. Evde izole edeceğiz. Hastalık belirtilerinin gelişmesi durumunda en yakın sağlık kuruluşuna başvuracağız veya arayacağız. Hani böyle böyle yurt dışından geldim, bende böyle belirtiler var.
Kendini tecrit edecek, ev halkına bulaştırmamak adına biraz önce de bahsettik. Topluma çıkmayacaklar, kalabalık ortamlara çıkmayacaklar, o insanlara bulaştırmamakla ilgili dikkat edecekler. Kendilerini 2 hafta süreyle evde izole edip takip edecekler. İşte kullandıkları eşyalar ayrı olacak, ortak kullanmayacaklar. Onların temas ettikleri kapı kulpları, lavabolar vesaire bunlar sık sık temizlenecek, tuvaletler, banyolar sık sık temizlenecek, ev havalandırılacak. İşte beslenmeye dikkat edilecek. Süreç budur. Hastalık belirtileri olursa da ziyaretçi kabul etmeyecekler. En önemli şeylerden bir tanesi bu. Alışveriş merkezine gitmeyecekler. Semptom gelişirse de hastaneye başvuracaklar. Maske takarak diğerlerine bulaştırmama adına tedbirleri alarak hastaneye başvuracaklar.
Bu bahsettikleriniz özellikle virüsün yaşandığı Avrupa ülkelerinden, Batı'dan, Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen herkes için geçerli mi?
Çok doğrudur, geçerli. Bugün için hastalığın yaygın olarak görüldüğü Avrupa ülkelerinde hemen hepsinde hastalık hızla artmaya devam ediyor. Amerika'da da aynı şekilde, İngiltere'de aynı şekilde, İran'da aynı şekilde. Bu ülkelerden gelenlerle ilgili bu tedbirlerin uygulanmasında yarar var. Çin'de ve Kore'de, Kore biraz daha ayrı, yani orada biraz daha vakalar görülüyor ama onlar da kontrol altına almaya başladı. Özellikle Çin'de tamamen neredeyse günde 15-20 vaka görülür hale geldi. Ora bir sınırlandı. Yani epideminin artık şeyi olmaktan çıktı orası. Ama Avrupa ülkeleri şu anda bizim için kritik. Buradan gelenlere çok dikkat etmemiz lazım.
Efendim bu arada Sağlık Bakanlığı başta olmak üzere devletin ilgili bütün kurum ve kuruluşları bu vakayı arıyor zaten. Hani siz de başlangıçta devlet kimseden bir şey gizlemiyor, gizlemez. Bugüne kadar da yapmadı, bundan sonra da yapmaz, yapmayacak, devletimize, milletimize güvenelim dediniz.
Evet. Tabii. Evet.
Zaten aramaya çalışıyor, bırakın gizlemeyi. Varsa aramaya ve bulmaya çalışıyor devlet, değil mi Hürrem Bey?
Kesinlikle. Kesinlikle yayılmasın diye, yani nerede bir şüpheli olgu var, nerede böyle temaslı bir seyahat var, gelmiş, riskli olan ülkelerden gelmiş, bu insanları devlet takip ediyor. Daha uçakta gelirken bunlardan deklarasyon alıyor. Siz nerede oturuyorsunuz, hangi adrestesiniz, bir semptomunuz var mı, yok mu? Hani varsa zaten onları hemen alıp bir sağlık kuruluşuna gönderiyor. Değilse şimdiden sonra neye dikkat etmeniz gerekir? Ellerine bir broşür vererek gönderiyor ve sağlık müdürlükleri aracılığıyla onlara da telefonla ulaşarak bir semptomunuz var mı, bir şikayetiniz var mı diye 2 hafta süreyle de takip ediyor. Yani hiçbir şeyi gözden kaçırmamaya gayret edilerek yapılan bir takip. Bence bunu sıkı bir şekilde uygulamaya devam etmek lazım.
Bunun başarısını gördük, sonuçlarını gördük. İnşallah daha yayılmadan, çok daha kontrol altına alınamaz şekilde büyümeden, yayılmadan biz bu süreci atlatacağız diye inanıyorum.
Şu anda yayınımızda Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hürrem Bodur var. Hürrem Bey, diyelim ki her işi yaptık. Tedbirleri aldık ama virüs mesela Erkan Tan'a bulaştı. Erkan Tan ölecek mi?
Erkan Tan, <laughs> İnşallah hiçbir vatandaşımız ölmez. Bulaşan hiçbir vatandaşımız ölmez. Ama biz şunu biliyoruz Erkan Bey. Hastalığın ağır seyrettiği bir yaş grubu var. İleri yaştaki insanlar, özellikle bağışıklık sistemi bunlarda çok iyi çalışmadığı için ve altta yatan kronik hastalığı olanlar, akciğer gibi, kalp gibi, tansiyon gibi, şeker hastalığı gibi, obezite gibi, altta yatan kronik hastalığı, organ yetmezlikleri gibi, kanser gibi veya immün sistemi baskılayan herhangi bir hastalık, bu hastalarda, bu hasta grubunda komorbid hastalıklar diyoruz. Eşlik eden böyle hastalığı olanlarda ağır seyrediyor. İleri yaşlarda ağır seyrediyor. Özellikle hani 20-30 yaşın altında neredeyse ölüm yok gibi, çocuk yaş grubunda hiç ölüm yok. Yani 15 yaşın altında bunlarda hiçbir risk söz konusu değil. Sigara içmek bir risk faktörü hakikaten akciğer hastalıkları açısından. Bu vesileyle toplumun hani sigara içme alışkanlığını yeniden bir gözden geçirmesi lazım. Siz genç bir insansınız Erkan Bey. Erkan Bey hiçbir şey olmaz ama bizim gönlümüzden geçen hiçbir vatandaşımız koronavirüsü almasın, alanların hiçbirine de bir şey olmasın ve bununla ilgili bütün tedbirleri almaya gayret ediliyor devlet adına.
Çok teşekkür ediyorum Hürrem Bey. Profesör Doktor Hürrem Bodur sizinle ve bizimle, ama ben yine de öğrenmek istiyorum. Diyelim ki Erkan Tan'a virüs bulaştı. Gerçekleri söyleyin, ölecek miyim doktor?
Evet. <laughs> Hayır Erkan Bey, Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. En kötü ihtimal şu olur, işte bir boğazınız ağrır, hafif bir ateşiniz, kırgınlığınız olabilir. Erkan Bey şunu söylemek lazım. Bu hastaların, koronavirüs hastalığın çok büyük bir kısmı sessiz şekilde geçiriliyor. İnaparan dediğimiz hiçbir hastalık belirtisi olmadan geçiriliyor. Hastalık belirtisi olanların %80-85'inde çok hafif klinik tablolar ortaya çıkıyor. İşte boğaz ağrısı, öksürük, kırgınlık, ateş, hafif ateşlenme gibi. Ondan geri kalan %10-15'lik kısımda biraz daha ciddi enfeksiyon, %5'lik kısımda ağır yoğun bakıma yatacak kadar ağır enfeksiyon. O da az önce dediğimiz gibi altta yatan hastalığı olanlar, ileri yaştakiler, özellikle 80 yaş üzeri burada çok daha önemli. Bunlar hani bildiğimiz gerçekler. O nedenle Panik olmaya gerek yok, tedbirleri almakla. Özellikle riskli grupta olanlar, yani ileri yaşlı olanlar ve altta yatan hastalığı olanların hastalığa yakalanmamak adına çok daha dikkatli olmaları gerekiyor. Kapalı ortamlara gitmemeleri, alışveriş merkezlerine gitmemeleri, kendilerini mümkün olduğunca evde sakin bir şekilde izole etmeleri, bu süreci takip etmeleri, yapılacak uyarıları takip etmeleri gerekiyor. Kişisel hijyen kurallarına uyarak takip etmelerinde yarar var.
Çok teşekkür ediyoruz Profesör Doktor Hürrem Bodur'a sevgili seyirciler ve dinleyiciler. Onu yayınımızdan uğurluyoruz. Çok yıllar öncesinden beri tanıdığımız da bir dostumuz aynı zamanda. Böylelikle görüşmüş de olduk.